Merhaba, yeni videoma hoş geldin. İlk defa geliyorsan ben Yuuto. Bu videonun yapılışını aslında siz seçtiniz diyebilirim. Çünkü bu hafta aslında video yüklemek gibi bir şey yoktu aklımda. Biraz kendimi kötü hissediyorum. Zaten tipimden de anlayacağınız gibi videoya çok böyle süslenip vesaire hazırlanamadım. O yüzden Instagram'dan sordum. Dedim ki bu hafta video gelmesin mi veya zamlar hakkında konuşabiliriz diye bir seçenek açtım. Ve zamlar seçeneği daha yüksek oy aldığı için bu hafta sizlerle zamlar hakkında konuşacağız. Bu biraz daha şey olacak. Gelen zamlar hakkında konuşacağız. Gelmekte olan zamlar ve hala zam yapmamış birkaç yayın evimiz var. Bunları söyleyeceğim ki büyük ihtimalle bu zam yapmamış yayın evleri de yakın bir gelecekte zam yaparlar. Bu biraz da hani yayın evleri hala zam yapmadı. Zam yapmamışken alışveriş yapın bence gibi bir video olacak. Lafı hiç uzatmadan direktman videoya giriş yapacağım. Çünkü bu videoyu büyük ihtimalle editleyecek çok hevesim de olmayacak. Pazar gününe yetişmesi lazım. Sizinle hızlıca bir ne oldu, ne olacak zamlar konusunda bunu bir konuşalım. Öncelikle ben şöyle küçük bir kağıda yazdım ne oldu, ne olacak, şu an etiket fiyatları ne diye. Öncelikle zaten hali hazırda zam yapmış bir yayın evlerini konuşalım. Bunlar aslında şu an 3 tane, hatta evet 3 tane diyebiliriz. Bunlar Kayıp Kıta. Kayıp Kıta'nın etiket fiyatları en son 90 küsurlardaydı. Şu an 120'lere çıktı. Yani şu an bir Kayıp Kıta mangası almak isterseniz etiket fiyatı 120 lira. Tabi indirimde bunun fiyatları işte 100'dür, 90 küsürlerdir düşebiliyor bazı internet sitelerinde. Ama yakın zamanda büyük ihtimalle bütün mangaları bu şekilde 3 basamaklı bir etiket fiyatına sahip şekilde göreceğiz. Açıkçası beni bu arada zamlar şaşırtmıyor. Hatta ondan da bahsedelim. Çünkü ülkede ne zamlanmıyor ki mangalar zamlanmasın. Ufak bir örnek vereyim. Hala anlamayan insanlar varsa, neden zam geliyor, işte kafalarına göre zam yapıyorlar diyenler varsa. Şubat ayında bildiğiniz üzere asgari ücrete bir zam gelecek. Yaklaşık 6.000 lira civarı. En basitinden yayın evlerinde çalışan insanların kendi maaşlarına bir zam gelecek ve burada bir fiyat farkı açılacak. En basitinden bu işçilerin maaşını ödemek için zaten bu zamı yapmaları lazım. Ayrıyeten işte klasik kağıda zam geliyor, mürekkebe zam geliyor, işte elektriğe zam geliyor vesaire vesaire. Böyle pek çok neden var. Hala neden hani bu zamlar geliyor diye soran insanlar varsa sakince cevap veriyorum. Nedenleri bunlar. Çünkü giderleri artıyor. Çünkü bunlar böyle hayır kurumu değil. Sizin hayrınıza manga basmıyor. Bunlar bir ticari şirket. Bunlar bir gelir elde etmeye çalışan, kar elde etmeye çalışan bir şirket. Bundan dolayı bu zamlar geliyor diye ufak sakin bir açıklama yapmak istiyorum. Onun dışında az önceki dıt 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 sesi son kurduğum cümlede gelmemiştir umarım. Çünkü orayı tekrardan ne dedim Şu an köpeğim gene kapıyı açmaya çalışıyor. O cümlede ne dediğimi hatırlamadığım için tekrardan kuramayacağım. Ondan dolayı kusura bakmayın ses gelmediyse. Hoş geldin Ares. Size Ares'i göstereyim mi? Bir saniye. Size hiç göstermedim Ares'i. Tipe bakın. Tam bir ayıcık gibi. Aa, çok tatlı. Çok tatlıdır benim oğluşum. Böyle ilgi istiyor sürekli. Ares'le videoya devam edelim mi? Pek rahat duracağını zannetmiyorum ama gelen zamlarımız Akıl Çelen ve Kuru Kafa tarafından bir zam geldi. Etiket fiyatları normalde 75 liraydı en son ve son gelen zamla beraber 110 liraya çıktı bir Akıl Çelen Kuru Kafa mangası. Bunun dışında yeni zam yapacağını duyuran bir yayın evimiz var. Atika Yayın Evi Şubat ayı geldiği gibi bir zam yapacağını duyurdu. Bunun nedeni de dediğim gibi bu asgari ücrete gelecek zam büyük ihtimalle. Şu an bu arada Atika mangalarının, webtoonlarının vesaire etiket fiyatı mangaların 88 lira. En son Cyberpunk Momotaro çıktı. Kendisinin etiket fiyatı 200 lira. Bu arada onu da inceleme fırsatı buldum. Kağıdı kuşe değil. Normal manga boyutunda ama bütün sayfaları renkli ve biraz ince bir manga. Kendisinde zaten ilk yapay zeka tarafından yapılan manga olması gibi bir özelliği de var. Onun dışında Webtoon'ların etiket fiyatı da 280 lira şu anda. Zamlandıkları zaman büyük ihtimalle mangaların fiyatı artık 3 basamaklı bir fiyata çıkar. Yani benim tahminim gene böyle 120 civarlarında bir etiket fiyatına sahip olur Atika'nın mangaları. Onun dışında İthaki'den bahsedelim. İthaki'nin şu an 90 liraya alabileceğiniz mangaları da var. 120 liraya alabileceğiniz mangaları da var. Eski mangalarını şu anlık zamlamıyor, zam uygulamıyor İthaki. Ancak yeni çıkan son işte insanlığımı yitirkene vesaire baktığım zaman onların etiket fiyatı şu an 110 lira olması lazım. Yani İthaki de yavaş yavaş yeni cilt çıkardıkça zam yapıyor ama İthaki'nin artısı şu. Dediğim gibi önceden basmış oldukları mangalara genelde zam uygulamıyorlar. Kayıp Kıta, yani Kayıp Kıta'dan bahsettik. Ne Kayıp Kıta? Kayıp Kıta değil, Yol Gezer. Yol Gezer de en son zam yaptı bu arada. Ancak eski etiket fiyatlarını 80 küsürlerde diye hatırlıyorum. Şu an en son ben Fujiyama-san olması lazım. O mangayı aldım. Şu an etiket fiyatları 90 lira. Yol Gezer de bence zam yapar diye düşünüyorum ama böyle çok yakın bir zamanda olmayabilir bu. Ama gene de siz mangalar zamlanmadan önce, zam yapmadan önce bu bahsedeceğim yayın evlerim gene bir sepet oluşturun bence kendinize eğer buna fırsatınız varsa. Onun dışında Satori ve Çizgi Düşler'in etiket fiyatları da şu an 80-86 lira civarlarında geziniyor. En son Planet 4. cilt çıkmıştı.
Onun etiket fiyatı 130 lira olması lazım. Onun nedeni de kalınlığından dolayı, daha kalın olduğu için fiyatı bir tık daha yüksek. Ancak etiket fiyatları hala 80 küsür lira civarlarında Satori ve Çizgi Düşler ikilisinin. Son bahsedeceğimiz yayın evleri de şu ana kadar hani büyük yayın evi olarak adlandırabileceğimiz yayın evleri. Marmara Çizgi'den başlayacak olursak Marmara Çizgi'nin şu an etiket fiyatları 85-95 lira aralarında gidip geliyor. Ki Marmara Çizgi yeni ciltler çıkarmaya devam ettikçe büyük ihtimalle bu etiket fiyatları da artacak. Son bahsedeceğimiz iki yayın evi büyük ihtimalle manga sektöründe şu an en büyük olan iki yayın evi. Komik Şeyler ve Gerekli Şeyler. Şu an ikisinin de etiket fiyatı aynı. Selam, ben edit yapan Yuto. Şu an videoyu biraz bölmek zorundayım. Çünkü edit yaparken bir şey fark ettim. Komik Şeylerin etiket fiyatı çoktan artmış. Bugün pazar, bugün videoyu yükleyeceğim. Editliyordum videoyu ve böyle aklıma geldi. Biraz kitap sepetinde gezineyim dedim ve baktım ki komik şeylerin etiket fiyatı çoktan 120 liraya gelmiş. Ondan dolayı birazdan söyleyeceğim komik şeylerle alakalı şeyleri geçersiz sayabilirsiniz. Çoktan etiket fiyatı artmış komik şeylerin. Gerekli şeylerin hala 84 lira bu arada. Diğer yayın evlerinde de şimdilik bir değişiklik yok. Ancak videoyu dün çektim. Dün sanki etiket fiyatları böyle değildi. Daha doğrusu dün yeterince iyi bakmamış olabilirim. Ancak bugün pazar günü, bugün ayın 12'si, pardon 14'ü, 12'si nereden çıktı? Bugün ayın 14'ü ve şu an etiket fiyatları komik şeylerin 120 lira olmuş durumda. Böyle videoya ufak bir ara vermiş olduk. Komik şeylerin etiket fiyatına çoktan zam gelmiş, haberiniz olsun. İkisinin de etiket fiyatı şu an 84 lira ama komik şeylerin işte 66 liraya veya daha düşük şeylere, fiyatlara bulabileceğiniz ciltleri var. Ama şu an ikisinin de etiket fiyatı 84 lira. Büyük ihtimalle kendilerinin de Şubat'tan sonra ne kadar dayanabilirler bilmiyorum ama bir fiyat güncellemesi, bir fiyat artışı göreceğiz bu iki yayın evinden de bence. Bu konunun aslında bencesi de yok. Çünkü her şeyin fiyatı artarken mangaların fiyatı neden artmasın? Şu an dediğim gibi en yakın zamanda zam yapacağını duyuran yayın evi Atika'ydı. Kendileri sağ olsunlar hem Atika hem Akılçelen hem Kuru Kafa, Kayıp Kıta da yapmıştı diye hatırlıyorum. Zam yapacaklarını duyurarak zam yaptılar. Ancak gerekli şeyler ve komik şeyler genelde bu tarz işte fiyat güncellemesi gelecek duyurularını pek yapmıyorlar. Komik şeyler yaptığımı hatırlamıyorum ama gerekli şeyler genelde yapmıyor. Ve etiket fiyatları şu an 84 lirayken ki zamların geleceği bu kadar barizken Zam gelmeden önce eğer böyle eksikleriniz vesaire varsa bu yayın evlerinden tamamlayın. Şu an önemli olan Atika ve gerekli şeyler, komik şeyler tarafı bence. Çünkü dediğim gibi Atika Şubat ayında zam yapacağını duyurdu zaten. Ve diğer iki yayın evimizde böyle zam yapacağız diye duyurmayı çok seven yayın evleri değil. Ondan dolayı yani zam gelmeden önce son uyarı gibi bir video olarak algılayabilirsiniz bunu. Gerçi bunu Akıl Çelen vesaire zam yapmadan önce de yapabilirdim. Ama çok böyle zam konuşasım da yoktu ama video gelsin dediniz bu hafta. Ondan dolayı oturduk, zamları konuştuk. Yani bu şekilde bir fiyat artışı, fiyat güncellemesi oluyor yayın evlerinde. Bu arada videonun kadrajını vesaire sevdiniz mi? Normalde kitaplığımı arkama alarak çekiyordum. Ancak bu sefer yatağıma oturdum böyle. Yatak tarafımdaki posterleri arkama aldım. Bu şekilde bir kadraj yaptım. Hem böyle daha rahat oluyor kadrajı vesaire ayarlaması. Hem burada oturup konuşması bana daha rahat geldi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişsinizdir umarım diyemeyeceğim. Çünkü kötü bir konu konuştuk bu videoda. Ama gene de umarım videonun konsepti veya işte konuşma şekli vesaire sizi triggerlamamıştır. Işık gitgide azaldığı için videonun da sonuna geldik. Eğer kanalıma abone değilseniz bu arada abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Ve gene arkadan bir erkek geçti. Umarım size çok fazla sesi gelmemiştir. Bu arada Twitch'te yayınlar vesaire yapıyorum. Twitch kanalımı da açıklamalarda bulabilirsiniz. Canlı yayın takip etmeyi seven biriyseniz ve beni daha yakından tanımak istiyorsanız Twitch yayınlarıma da gelerek bana destekte bulunabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.